Barbaros Hayreddin Paşa, namı değer Kızıl Sakal, Türk denizcilik tarihine adını altın harfler ile yazdırmış olan bir serdardır. Bu videoda bu reisin hikayesine değineceğiz. Hayrettin Paşa, Selanik Vardar ağalarından ve Midilli fatihlerinden Arnavut veya Türk bir sipahi olan babası Vardarı Yakup Ağa ile ada halkından Rum Katerina'nın dört oğlundan biri olarak bin dört yüz yetmişli yıllarda Midilli adasında doğdu. Hayrettin Paşa, Hayrettin olmadan önce Hızır Reis'ti. O zamanlar abisi ve kardeşleriyle birlikte Ege Denizi'nde ticaretle uğraşmaktaydı. Abisi Oruç Reis, genç yaşta kardeşi İlyas ile birlikte deniz ticareti yaparken Ege Denizi'nde Rodos şövalyelerine tutsak düşmüştü. Serbest kaldıktan sonra yaşadığı olayın etkisiyle tüccar yerine korsan olmaya karar verdi. Bir süre sonra kardeşi Hızır Reis de ticareti bırakıp ona katıldı. Akdeniz kıyılarına akınlar düzenleyip ganimetler elde ettiler. Cerbe adasını üs olarak kullanan Hızır Reis ve ağabey Oruç Reis'in ünü bütün Akdeniz'e yayıldı. İki kardeş Tunus Sultanı Muhammed ile anlaşarak Tunus'taki Halkul Vaat Liman Kalesi'ni kullanmaya başladı. Hızır ve Oruç Reis ele geçirdiği ganimetin beşte birini Tunus Sultanı'na veriyor, kalan malları Tunus pazarında satıyorlardı. Hızır ve Oruç bin beş yüz on altıda ele geçirdikleri yüklü bir gemiyi armağan olarak Piri Reis himayesinde Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e gönderdiler. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim de onlara verdiği desteğin bir ifadesi olarak armağanlar yolladı. Oruç Reis'in ve Hızır Reis'in ağabeyleri İshak'ın da kendilerine katılmasından sonra korsanlıkla yetinmeyip Kuzey Afrika'da toprak edinmeye başladılar. bin beş yüz on altı bin beş yüz on yedide İspanyollara karşı savaşlar ve Tenes ve Tlemcen kentlerini ele geçirerek Cezayir denetimlerini aldılar. Oruç Reis Cezayir hükümdarı ilan edildi. İspanyollar ertesi yıl Cezayir'i geri almak için Araplarla birleşerek saldırıya geçti. Bu savaşta Hızır Reis'in ağabeyleri olan İshak Reis ve Oruç Reis öldü.
Hızır Reis, Yavuz Sultan Selim adına para bastırıp hutbe okutarak ona bağlılığını bildirdi. Yavuz Sultan Selim de Hızır Reis'i Cezayir Beylerbeyliğine atayarak koruması altına aldı. Bunun üzerine önce Tunus ve Tlemcen beyleri birleşerek Cezayir'e yürüdüler. Cezayir şehri dışındaki toprakları alıp Cezayir içindeki halkı ayaklandırdılar. Ayaklanmayı bastıran Hızır Reis beyleri durdurdu. bin beş yüz on dokuzda Cezayir'e gelen İspanyol donanmasını mağlup etti. Ama Cezayir halkının durumu ve Tunus Beyi ile yapılan savaşın iyi netice vermemesi üzerine gemileri ve kendine bağlı reislerle Cezayir'i bırakıp Cezayir kentinin doğusunda bir Akdeniz sahil kenti olan Cicel'e çekildi. Hızır Reis bin beş yüz yirmi bin beş yüz yirmi beş tarihleri arasında Avrupa'nın Akdeniz kıyılarını vurarak büyük ganimetler elde etti. bin beş yüz yirmi beşte Cezayir'i yeniden ele geçirdi. Ertesi yıl Çiçel'e baskın düzenleyen Cenevizli Amiral Andrea Doria'yı yenilgiye uğrattı. Kanuni Sultan Süleyman'ın Alman seferi sırasında Andrea Doria'nın Mora kıyılarına saldırması Osmanlıları güç duruma düşürdü. Bunun üzerine Kanuni Hızır Reis'i İstanbul'a çağırdı ve bin beş yüz otuz üçte Hayrettin adını verdiği Hızır Reis'i Osmanlı donanmasının başına Kaptan Derya eyledi. Hayrettin Paşa bin beş yüz otuz dörtte Akdeniz'e açıldı ve İtalya kıyılarına seferler düzenleyip Tunus'u ele geçirdi. Ancak Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanması karşısında ertesi yıl Tunus'u bırakmak zorunda kaldı ve İstanbul'a geri döndü. bin beş yüz otuz altıda daha güçlü bir donanmayla yeniden Akdeniz'e açılan Barbaros, İtalya kıyılarını vurdu ve Ege Denizi'ndeki Venedik adalarını Osmanlı topraklarına kattı. Osmanlıların Akdeniz'deki denetiminin artması üzerine Papalık, Venedik, Ceneviz, Malta, İspanya ve Portekiz gemilerinden oluşan bir Haçlı donanması kuruldu ve başına Andrea Doria getirildi. Osmanlı donanması ile Haçlı donanması bin beş yüz otuz sekizde Arta Körfezi önlerinde karşılaştı. Haçlıların altı yüzden fazla gemisi vardı. Bunun üç yüz sekizi harp teknesi olup yüz yirmisi en büyük oturak gemileriydi. Haçlılar donanmaya on binlerce forstan başka altmış bin asker bindirmişlerdi. Hayrettin Paşa komutasında ise yüz yirmi iki kadırga ve forslar dışında yirmi bin asker vardı. Toplamı seksen bin kişi bulunan bir deniz savaşı daha önce hiç görülmemişti. Savaş sonucunda Haçlı donanması yüz yirmi sekiz gemisini kaybetmiş, yirmi dokuzu da Osmanlı denizcileri tarafından ele geçirilmişti. Hayrettin Paşa hiçbir gemisini kaybetmezken dört yüz kadar Leventi savaşta ölmüştü.
Hayrettin Paşa, tarihe Preveze Deniz Savaşı olarak geçen savaşın mutlak galibiyetini Osmanlı Devleti'ne kazandıran Kaptan Derya olarak adını tarihe yazdıracaktı. Bu zafer Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'deki egemenliğini pekiştirdi. Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarken, Preveze'nin öcünü almak için bin beş yüz kırk birde Cezayir'e saldırdıysa da başarılı olamadı. Bu arada Fransa Kralı birinci François, Şarkel'e karşı Osmanlılardan yardım isteyince Kanuni Barbaros'u Fransa'nın Akdeniz kıyılarına gönderdi. Toulon'da Fransız donanmasıyla birleşerek bin beş yüz kırk üçte Nice'yi aldı. Ertesi yıl İstanbul'a dönen Barbaros Hayreddin Paşa dört Temmuz bin beş yüz kırk altıda burada vefat etti. Beşiktaş'taki türbesine defnedildi. Allah rahmet eylesin.